Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size tamir büyüsü nasıl bulunur onu göstereceğim. Evet, tamir büyüsü nadir bir büyüdür. Büyü masasından elde etmeniz imkansız. Bu büyüyü köylülerle ticaret yaparken veya balık tutarken veya sandıklardan bulabilirsiniz. Evet. Bu büyü en çok sandıklardan bulabilirsiniz. Ticaret yaparken biraz zor bulunuyor. Çünkü köylülerden biraz zor bulunuyor. Evet, veya balık tutarken de bulabilirsiniz. Şöyle bir gidelim hatta. Nasıl balık tutulduğunu da göstereyim size. Evet, bu tek balık tek blokta olmuyor. Böyle gölet gibi bir yere gelmeniz lazım. Dur ben de başka yere gideyim. Şöyle bir yere gelin balık için. Evet, böyle balık tutarak da tamir büyüsünü elde edebilirsiniz. Evet, geliyor balık. Evet, böyle balık tutarak da elde edebilirsiniz. Biraz nadir çıkıyor ama balık tutarak. En iyisi sandıklardan veya köylülerden bulmak bence. Balık tutarken çok zor bulunuyor. Yani normal oltayla elde etmeniz zaten %1 şansla falan. Yani eğer siz balıkla o balık tutarak elde etmek istiyorsanız deniz şansı 3 basın. Çünkü normal oltayla imkansız. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.